Davutoğlu bir açıklama yaptı. Gerçek Gazete'den verirsence Fikret Bila ve dört gazeteciyle yaptığı bir söyleşide. Söylediklerinin tamamını yakınına imza atıyorum arkadaşlar. Davutoğlu'nun şeydeki e, evet Türkiye'de beni tedirgin eden, eden iki kesim var diye aşağı doğru burada kal. Birisi iktidarda güç sahibi olmanın getirdiği yanılsama ile gerçeklerden kopanlar. Bir kesim var ki illa iktidar sahibi olmasına gerek yok. A Haber'i dinleyip, tek taraflı propagandayı dinleyip bu iktidar giderse Türkiye batacak diye bir kanaata sahip olanlar. Bunlarda şöyle bir kanaat var. Bu iktidar kalıcı. Bu bir yanılsama. Bu genelde iktidarın son dönemine gelen otoritelerde, otoriter, otoriterlerde olur. Bu yanılsama onların gerçeği görmesini engelledi. Bu tahlil kocaman, altına böyle şak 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 imza atılacak bir tahlil. Bu doğru. Ama aynı zamanda ikinci bir şey yapıyor yine. Diyor ki aşağıya doğru getirelim. İkinci yaklaşım ise yok yok yukarıda kal. Ha tamam gel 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 tamam burada kal. İkinci yaklaşım ise bunlar nasıl olsa gidecek, kolay bir zafer kazanacağız diyen yaklaşım. Bu mevcut boşluktan şu kişi çok kolay Cumhurbaşkanı seçilebilir. Şu parti tek başına iktidarı götürür diyen bir kesim var. Kolay zafer dürtüsünden fazla insanları yanıltan bir şey yoktur. Kolay zafer dürtüsü insanlara en büyük hizmetleri yaşatır. Ben bunu iki tarafta da görüyorum. İktidar da kolay bir zafer beklentisi var. Muhalefette belli kesimlerde de kolay bir zafer beklentisi var. İktidardakinin de psikolojisini biliyoruz. Muhalefettekilerin de psikolojisini biliyoruz. İktidardakilerin psikolojisi evet bir şeyler yanlış gidiyor ama reis yine kazanacak ki bugün kapak konumuz biraz sonra işleyeceğiz detaylı bir şekilde. Niye öyle reisin Cumhur İttifakı'nın seçim kazanılıcı anketlerde sonuçları var. Bundan daha tehlikeli bir şey yoktur. Şimdi arkadaşlar buraya kal, şurada kalsın bu. Bu iki, şu anda Türkiye'de iki şey. Bir, iktidar ne olursa kalacak, iktidar bu seçimleri kazanacak diyen bir radikalleşmiş, militanlaşmış, aklını tatile göndermiş bir kesim var. Bir de muhalefetin içerisinde böyle bir kesim var. Kardeşim her koşulda AK Parti gidiyor, seçimi kaybediyor. Kimi korsanız koyun karşısına seçilir. E kimi korsanız koyun seçilecekse niye Kemal Kılıçdaroğlu seçilmesin o zaman? Anlayışı hakim.
Ve doğal olarak muhalefetin içerisinde işte muhalefet bloğun oyu yaklaşık olarak elli sekiz altmış civarında, iktidarın oyu da kırk ile kırk beş bloğu arasında gidip geliyor. E, işte alabileceği oy belli. Hatta bugün anketlerde böyle görüyorsunuz ama yarın seçim yapıldığında göreceksiniz ki bu oranları da alamayacak ve doğal olarak karşım bir cumhurbaşkanı seçilecekse tecrübeli bir cumhurbaşkanı seçilmeli. Aynı zamanda altılı masa ittifakını taşıyabilecek biri seçilmeli. Devlet deneyimi olan biri seçilmeli ve doğal olarak ahlaklı, hırsız olmayan, yolsuzluk yapmayan biri seçilmeli ve doğal olarak bu Kemal Kılıçdaroğlu olmalı yaklaşımı var Cumhuriyet Halk Partililerin içerisinde. Normal tabii. Yani ne olursa Erdoğan çantada keklik seçimi kaybedecekse, e çantada keklik de bu seçimler kazanılacaksa e o zaman Kemal Kılıçdaroğlu olsun. Niye başkası olsun canım? E zaten de o muhalefet bloğunun en büyük partisi Cumhuriyet Halk Partisi. E, altılı masadaki tüm liderler de olabilir ama e, o liderlerin de alacağı oylar da belli kardeşim. Zaten Meral Akşener'in bir iddiası yok. Burada olabilecek tek aday Kemal Kılıçdaroğlu dersiniz ve masaya da kor dayatırsınız. O masadan da o ismi çıkartır, seçimlere girersiniz, seçimleri de kazanırız. O zaman soru şu, niye Sadat'ı konuşuyorsunuz? O zaman sorun şu, medyanın yüzde seksenini kontrol eden iktidar medyasını niye konuşuyorsunuz? Beşli çeteyi niye konuşuyorsunuz? Seçim güvenliğini niye konuşuyorsunuz? Suriyeli mültecileri, sığınmacılardan milyonlarca insana vatandaşlık verilmiş olabileceği iddialarını niye konuşuyorsunuz? Ben size daha açık, net bir şey de soralım arkadaşlar. Çok açık. Bugün seçim güvenliği ile ilgili olarak altı parti dışındaki partiler, muhalefet partileri diyelim arkadaşlar. Zafer Partisi, Memleket Partisi, Türkiye Değişim Partisi, Halkın Demokrasi Partisi, Türkiye İşçi Partisi, hepsini bir kenara koyun. Bunlar yani hepsi muhalefet. Şimdi bu muhalefet partilerini toplam bir araya getirdiğinizde, şimdi soru şu, şeye gerek yok. Yani öyle atmasyona gerek yok. Değil mi? Yani yok kaç milyon kullanacak, bilmem ne kullanacak, sekiz buçuk milyon vatandaş yapıldı, üç buçuk milyonu oy kullanacak. Bunlar konuşuluyor. Kardeşim belli. Sandık güvenliği esaslı bu siyasi partilerin, değil mi? Her altı ayda bir sandıklarla ilgili seçmen bilgileri yükleniyor. O zaman çok açık soralım. Bu siyasi partilerin tamamı sandık güvenliği ile ilgili olarak ne yaptılar bugüne kadar? Kaç milyon insan oy kullanacak?
Kaç milyon insan vatandaş yapıldı? Sandık başı seçmen bazında örgütlenmede ne durumdasınız? Her sandıktaki üç yüz seçmeni tanıyor musunuz? Her üç yüz seçmene ulaşabilecek yirmi kişilik kadronuz var mı? Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapma şansı yok arkadaşlar. Tek başına yapamaz. H D P yapamaz. Deva yapamaz. Gelecek yapamaz. İYİ Parti vallahi billahi yapamaz. Türkiye'deki tüm sandıklardaki, her sandıktaki üç yüz seçmene ancak muhalefetin eğer kaygıları varsa, bir sandık güvenliği diye esasında bir dertleri varsa, sıkıntıları varsa, aynı zamanda birebir medyanın büyük bir oranını iktidar tutuyorsa ve sizin giremediğiniz evler var kardeşim. Dokunamadığınız insanlar var. Yüzle konuşamadığınız seçmenler var. O zaman o insanlara ulaşabilecek sandık örgütlenmesi, seçmen örgütlenmesi nerede? Neredesiniz? Hadi soralım. Neredesiniz? Ve her sandıkta ne kadar yabancı seçmen var? Bilen var mı? Yok. Her ay güncelleme yapıyor musunuz sandıkları? O sandıklarda hangi seçmenler nerelere gitti, nerelere geliyor? Var mı elinizde böyle bir bilgi sistemi? iki bin on sekizde seçim sonuçlarını aldığınız bilgisayarlar çökmüştü. Kurdunuz mu yeni bir sistem? Ha, o! Ekonomi sıkıntılı mı? Sıkıntılı. Ekonomi krizde mi? Krizde. En dipte mi? Dipte. Artık AK Parti kaybetti mi? Kaybetti. Kimi koysam, yani çekidimi atsam seçilir. Buradan söyleyeyim, nah seçilir. Nah seçilir. iki bin ikiden itibaren olmuş tüm seçimlerde aynı cümleyi kullandı muhalefet. Aynı cümleyi. Bakın tarih burada, yakın tarih yirmi yıl. Google'a yazın göreceksiniz. Muhalefet hangi cümleleri kurmuş? Seçimler nasıl bir zafere dönüşüyormuş? Referandumda bile kazanmışlardı. Ne oldu? Türkiye tarihinin en ayıplı referandumlarından biri yapıldı. iki buçuk milyon mühürsüz oy geçerli sayıldı. Kim saydırdı? Kim itiraz etmedi? Kim direndi? Kim yapamazsınız lan bunu dedi? Demedi. Niye mi demedi? Bilmiyorum niye demediğini. Tarih bir gün yazacak.